Evet arkadaşlar merhaba. Samsung A yirmi üç cihaz var elimizde. Arkadaşlar cihazımızda şifre var. Şimdi bu şifreyi nasıl açacağız? Yani hard reset, factory reset, yani ne isterseniz. Evet, hard reset, fabrika ayarlarına dönmek, ne bileyim işte sıfırlamak, formatlamak, hepsi arkadaşlar. Yani el formatı her neyse. Şimdi arkadaşlar cihazda pin kodu var. Cihazlar arkadaşlar şu anda Android on bir, Android on iki, on üç, on dört olduğundan dolayı bazı güvenlikler var arkadaşlar. Onlar da yani cihaz arkadaşlar mesela e, örnek veriyorum cebinizde basıldığı zaman tuşlar cihaz factory reset moduna geçmesin diye bu önlemler alınmış. Eskiden direkt cihaz kapalıyken ses kısmı ve ses yükseltme aynı anda bastığımız zaman açılıyordu. Yani resetleme ekranı açılıyor. Şimdi artık bunlarda böyle model maalesef yok artık. Ee, <clears throat> şimdi Android on bir cihazlarında ki farklı biraz Android on üç on dörtte biraz daha bir ufak bir tık bir fark var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cihazın U S B girişinin sağlam olması gerekiyor. Bu arkadaşlar ne alaka demeyin. Eğer cihazınız şarj alıyor olabilir bakın. Şöyle düşünün. Cihazın şarj soketinde artı ve eksi, e, ayaklar var. Ortada data yolları var. Eğer data yollarından bir tanesi arkadaşlar bir tanesi kopuksa bu cihaz arkadaşlar factory reset moduna girmez arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın kanalımda A yirmi bir S var. Cihaz sadece şarj alıyor ama data yolları kopuk olduğu için cihaz hiçbir şekilde format ekranına geçmiyordu. Ve şarj board'unu değiştirerek ya da soketinizi değiştirirseniz yollar kopuk değilse ve bu şekilde çözüme gittiğimi tesp-, e, kanıtlı olarak kanalımda da mevcut arkadaşlar, oraya bakabilirsiniz. E, ikinci bir arızada arkadaşlar kablonuz şarj ediyor olabilir ama kablonun içindeki data yolları kopuksa yine aynı şekilde hata alırsınız. Şimdi cihaz arkadaşlar bakın şifre var. Bu cihazı kapat, kapatmak için şöyle yapıyorsunuz bakın. On off, ses kısma, ses yükseltme, hepsini aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Üçüne de aynı anda basıyorum. Cihazın kapanmasını bekliyoruz. Dur bakalım kapatılacak mı ilk önce onu deneyelim. Bakın cihazı kapatmaya çalışıyorum. Bakın cihaz kapanmıyor, tamam mı? Şimdi bilgisayar şey cihaz e, telefon arkadaşlar ya bir bilgisayara bağlamanız gerekiyor ya da şarj aleti olmayabilir, şarj aleti olmaz arkadaşlar. Yani U S B e, müzik okuyan işte Yani flash bellek okuyabilen bir şeye takmanız lazım. Mesela örnek bilgisayara takabilirsiniz. İkinci örnek arkadaşlar, televizyonun arkasına takabilirsiniz. Ya da aracınızda flash bellek girişi varsa oraya takabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Cihaz hem şarj edebilecek hem de e, okuyabilecek arkadaşlar. Bu ikisi olmazsa arkadaşlar olmuyor. Sadece okuya, okuyan e, flash bellek girişleri de var arkadaşlar. Onlarda da olmuyor. Yani şarj etmezse olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bazı mesela ses bombalarında sadece e, okuma yaptığı için şarj edemediğinden dolayı gene aktif edemiyor. Onu söyleyeyim. Ses bombalarında U S B giriş var. Belki büyük cihazlarda belki yapabilir ama küçüklerde ben denedim. Olmuyor arkadaşlar. Ama işte televizyonun arkasına takabilirsiniz. Ya da e, araçlardaki flash bellek okuma yerlerine takabilirsiniz. Şimdi taktık. Şimdi bilgisayarın okuması gerekiyor öncelikle. Evet. Cihaz mesela okumadı arkadaşlar şu anda. Bir saniye. Bakalım. Ee, şeyden problem var acaba bilmiyorum. Şimdi şu bilgisayar şunu takalım mesela. Bakalım kendi telefonumu takacağım. Evet. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, okumadı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an bunu okuyor ama şu, şu cihazı arkadaşlar bu cihazı maalesef okumuyor. Bu cihazı okumadığı için arkadaşlar biz bunu bakın factory reset moduna sokamayacağız. Cihaz neymiş? A yirmi üç. Evet, şu anda Evet, bir dakika. Orada bir işaret gördüm. Tamam arkadaşlar, okuyor. Bakın şurada bir işaret uyarısı var. Ama muhtemelen kapalı için görmüyoruz. Yani cihaza uyarı gelmiyor arkadaşlar. Şimdi abi üç tuşa birden basarak cihazımızı kapatıyoruz. Bakın. Kapatıyoruz. üç tuşa basarak kapatıyoruz. Cihazın kapanmasını bekliyorum. Kapanmasını bekliyorum. Kapandı. Bakın parmaklarımı çektim. Parmaklarımı çektim. Tekrardan bağlandı. Şu anda bunu çektim. Girmesi lazım. Bakalım girecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdi. Bakın. Abi cihazın sürümü neymiş? Bakın Android arkadaşlar on bir sürümü, tamam mı? on bir sürümü. Ee, Samsung A yirmi üç arkadaşlar. Android on bir sürümü. Ben bunu factory reset yapacağım. Tekrardan tarif etmek gerekirse arkadaşlar, yani üç tuşa birden basıyorum. üç tuşa birden basıyorum. Cihazı kapatıyorum. Tekrardan şimdi cihaz silindi arkadaşlar. Tabii o ayrı bir şey. Bakın şimdi bu cihaz açılmasını bekleyeceğim. Yani üç tuş arkadaşlar aynı anda basıyoruz. Üstüne yükleniyoruz, tamam mı? Bekliyorsunuz. Cihaz kapanacak. Cihaz kapandıktan sonra elimizi şeyden çekiyoruz. Bakın ses kısmından çekiyoruz. Ondan sonra sadece ses kısmını yükseltmek kalıyor. Bakın üçe birden basıyorum. Cihazın kapanmasını bekliyorum. Cihaz kapandıktan sonra ellerimi çekiyorum. On off'la beraber ses yükseltmeye beraber bu sefer basmaya başlıyorum. Cihaz açılınca on off'la elimi çekiyorum. Ve bu burada basılı kalmaya bekliyor. Arkadaşlar bu U S B flash, yani U S B bağlı değilse kesinlikle arkadaşlar işe yaramayacaktır. Bu yaptığınız işlemler geçerli olmayacaktır. Bakın bunu çok kişi size bahsetmiyor. Sadece flash'ı bağlayıp hani sebeplerini söylemeden bunu size tarif ediyorlar ama hard reset olayında arkadaşlar bilgisayar görmediği takdirde maalesef bu cihaz arkadaşlar factory reset moduna girmeyecektir. Bakın birçok videoda anlatılıyor işte müzik çalıp hani müzikle beraber müzik eşliğinde bunu takıyor vesaire yapıyor. Ama aslında asıl amacın ne olduğunu bilmek ve nasıl, neden bu factory moda girdiğini e, anlatmak istedim. Umarım sizin için arkadaşlar faydalı olmuştur. E, anlatmak istediklerim bu kadar. Şimdi cihaz açılacak. Tekrardan bir sizin için yapacağım. İkinci kez yapıyorum arkadaşlar. Bakın. İkinci kez yapıyorum. Şimdi mesela cihazda örnek veriyorum. Şey var. Şifre var, tamam mı? Bak şimdi. bir, iki, üç. Bak. Üçüne birden. Bak, üçe birden basılı tutuyorum. Bak. Arkadaşlar cihaz kapanacak şimdi. Bakın. Kapandı. Bu sefer bunu çektim. Bak.
Ses yükseltme volume up artı on off. Not release long time wait wait. Elimi on off'tan çekiyorum. Press press long wait wait yes. Okey arkadaşlar. Demek istediğimi anladıysanız buraya neden giremiyorsunuz sorusunun cevabı da arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Ya kablonuz bozuktur ya da arkadaşlar e, şarj soketinin girişi bozuktur arkadaşlar. Bu iki problem varsa cihazınızda, cihazınızı isterseniz takla atın, isterseniz amuda kalkın. Bu cihaz arkadaşlar maalesef hiçbir şekilde girmeyecektir. Onun da bilgisini size vereyim. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.